Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Neden gene arabadayız? Çünkü Biricik Sultan hasta ve biz de evde onun yanında çok fazla ses yapmamaya çalışıyoruz. Dinlenme evresinde, o yüzden sizlerle burada beraberiz. Bugün Cuma, önemli bir haftayı noktaladık. FED toplantısından çıkan mesajlar, emtiaların hareketi gibi şeyler var. Hafta sonu da benim pazar günü hem imza günüm var hem de Genç Finans Kulübü'nün yaptığı blok zincir ve cryptocurrencies zirvesinde <clears throat> 30 Ocak'ta saat 14.25 ile 15 arasında güzel bir sunum yapacağım ve böyle güzel bir hareketli bir süreç var. Ama birazcık verileri konuşalım istiyorum. Çünkü gerçekten Amerikan borsaları yaklaşık şöyle söyleyeyim, evet, yorumları kapatacağım çünkü kafamda bir şey yarattım, bir akış yarattım ve bozulsun istemiyorum. Çünkü yorumlara gözüm kayıyor ve o yüzden kapatmayı daha uygun buldum. Şimdi Amerikan borsaları uzunca bir süredir kötü gidiyor. Aralık ve Ocak ayında. Şimdi Şubat'a doğru gidiyoruz. FED toplantısı vardı bu hafta. 25-26'sında toplandılar ve faizleri sabit tuttular. Böylelikle 2022 yılının ilk toplantısında faizi pas geçti. Amerikan borsaları bundan önce pozitif etkilendi. Hani evet buradayız, daha paramız var, alım satım yapılacak diye, ama sonrasında Powell'ın açıklamaları vardı. Powell'ın açıklamalarında değişik böyle ufacık bir nokta var. Onun üzerine gideceğim çünkü altının ve gümüşün rekor seviyeleri denemesinde bu etkili olabilir. Powell dedi ki enflasyon açısından, enflasyon bizim beklentilerimizden yüksekte. Geniş bir faiz arttırma alanımız var ama daha bekliyoruz. Tam net bir şey vermedik. Bilanço daraltması Mart'tan itibaren gündemde olabilir. Tahvil alımlarını da Mart'a kadar bitirmeye hedefliyoruz dedi. Ama şöyle bir şey var. Enflasyonun yüksek olduğunu söyledi ama enflasyonun tedarik zincirlerindeki problemlerden dolayı ortaya çıkan bir arz enflasyonu olduğunun altını çizdi. Orada çok cılız seslerle söylüyor olsa da bu ne demek? Türkçesini açarsam ne demek istiyor? FED arz talep dengesi oturana kadar, yani pandemiden çıkılmasını bekleyebilir. Ve eğer bu bekleme olursa birazcık daha bu enflasyonun üzerine gitmek yerine, yani yüksek enflasyon yüksek faize gitmek yerine biraz daha farklı projelerle enflasyonu doğal yollarla düşürmeye karar verebilir. Bu da emtialar için iyi fiyatlamalar. Çünkü siz eğer enflasyonla mücadele etmeye çalışıyorsanız, enflasyonla mücadele ederken sizi enflasyondan koruyacak olan yatırım araçlarında rekor noktalar gelebilir. Aynı şey kripto için geçerli, aynı şey altın ve gümüş için geçerli.
Altın 1840 ila 1760 arasında, hatta 1826 ile 1760 arasında uzunca bir sürede sıkışmıştı. Rekor denemesi yapma veya bir yükseliş eğilimine girecek olması onsta 1840'ın üzerine çıkmasıyla mümkün olabilir ve 1905'i deneyebilir. Dolar şu anda ciddi bir bilanço daralması artı işte Fed'in paralarını kısacağını ve artı pandemiden çıktıktan sonrasında bu Rusya, Ukrayna, ABD'nin girmesi, enerji fiyatlarının artması gibi gibi şeylerden dolayı dolarda kurumlar ve şirketler ve bankalar bir artış bekliyorlar. O yüzden eğer ki bu cılız enflasyonla mücadele yerine daha böyle yüksek faiz, yüksek şey enflasyona girip büyümeyi bloklayacağına inanılırsa o zaman altın, gümüş için ve kripto için güzel bir aralık aralanabilir. Şu anda baktığınız zaman 1840'ın üzerinde olduğu zaman bir artış eğilimine girdi diyebiliriz. Gümüşle ilgili biliyorsunuz bir altın gümüş oranı var. Gümüş bu Fed'in faizleri sabit tutmasıyla beraber 24 dolara çıktı ve 24 dolara çıktığında o oranı biraz azalttı. Gümüş eğer 21 dolar 50 kuruşun 50 sentin üzerinde kalırsa o da bir artışını hareketlendirecek anlamına geliyor olabilir. Burada önemli açılımlar var çünkü bu gerçekten bu cılız sesleri yatırımcıların neye inanmak istediğine karar verilmesi lazım. Şöyle bir durum var. Yatırımcılar evet, kurumlar, bankalar bunlar böyle bir şeyleri söylüyorlar ama yatırımcının bir inanmak istediği ve piyasaya sunmak istediği şeyler var. O nedenle burada yatırımcının neye inanacağı önemli. Dolardaki artışın geleceğine dair sesler yükseliyor çünkü kurumlar, bankalar ve yatırımcılar bunu destekliyorlar. Güvenli limanlara kayış olduğunu destekliyorlar. Şubat ayını Fed inanılmaz açıkta bıraktı ve ben bunu Midas'taki podcast'imde de açıkçası şey yaptım. Midas'taki podcast'i de podcast'te de uyguladım. Ve bunu da vurguladım. Çünkü gerçekten teknoloji hisselerinden sanayi hisselerine doğru bir yönelme söz konusu. O nedenle burada önemli olan değişik şeyler var. Baktığınız zaman Amerikan borsalarında böyle bir ara açılıyor ve o arayı iyi değerlendirmek isteyen bir yatırımcı kitlesi var. Şubat ayını açık bırakmasıyla beraber kripto ile ilgili de bir şey var. Şimdi kripto bir uyku seviyesine gidiyor. Altların bu arada kanı çekiliyor. Altcoin'lerin kanı çekiliyor. Şimdi biz bu kalemun sezonuna girerken piyasa, market hiç keyifli falan değil. 36 bin doların üzerinde, 35 bin doların altına böyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Bunu biraz sıkıştıracaklar ama bir iniş olmadan bu Şubat ayını Fed'in boş bırakmasıyla ve bu cılız enflasyon artı bilmem ne arasını konuşmasıyla beraber şöyle bir durum olabilir. Tekrar bir 38-39'a doğru vurup oradan sonrasında 33, 28, oradan da 19K'ya inilebilir. Burada baktığınız zaman özellikle Fantom, Atom, Near, Dust, TLM'ler, DeFi 2.0'ların hareketlenmesi bekleniyor ama bu düşüşten dipten toplamak önemli. Kripto şu anda Bitcoin olsun olmasın dominansını biraz arttırdığını altını çizmek istiyorum. Bu da altların kanının çekileceğini söylüyor. Altcoin'lerde çok ciddi bir sıkışma paralardan olma olabilir. Total 1, Total 2 ve Coin Market Cap'e bakmak zorundasınız. Çünkü burası gerçekten değerli diyebilirim. Diğer taraftan peki şimdi nelere bakacağız? Özellikle teknoloji hisselerinden sanayi hisselerine doğru gidiş var. Ama sanayi üretimde Türkiye'de özellikle enerji fiyatlarının artmasıyla sanayi tesislerinde belli üretim alanlarının durulduğunu görmeye başlayacağız. Bana göre çok ciddi, onlara hiçbir şey olmaz dediğimiz şirketlerin kötü dönemlere girdiğini göreceğiz. Enflasyon raporu geldi. Enflasyon raporunda gerçekten 11'li seviyelerden 23'lü seviyelere yılın sonunda bir enflasyondan bahsediliyor. Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı Nebati ne söyledi? Dedi ki işte burada baktığınız zaman %30'lardan 40'lara çıkacak, 40'lardan sonra aşağı inecek. Bizim normalde elektrik faturamız 800-900 lira geliyordu ve biz 4+1 bir evde oturuyoruz. Gülse Birsel 3+1 evde nasıl 2550 lira getirdiğini bilmiyorum. Çünkü ben şöyle söyleyeyim size, bizim evimizde bebek olduğu için kaloriferler cayır cayır yanıyor. Hatta bir tane bizim böyle bir balkonumuz var. Balkonumuzu kapattık ve orada da bir kaloriferi açıyorum. Hani orada çünkü bir plastik dışarısı için olan ev aldım. Onun içine giriyor çıkıyor. Orada mutfakta oynuyor falan. Bizim bugün elektrik faturamız geldi ve 1700 lira. Neredeyse %100 oranında bir zam gelmiş. Ona hiçbir şey demiyorum ama gerçekten insanların bazen manipüle etmek için böyle şeyler yaptıklarını da düşünmüyor değilim. O yüzden hani orada bir ufacık bir dipnot olarak orada. Baktığınız zaman yatırım olarak bundan sonrasında early seed funding'ler, yani yeni projeler, yani blok zincire kazanacak olanlar ve trade dışında iyi projeler ortaya çıkacak. Şöyle söyleyeyim, Apple biliyorsunuz 3 trilyon dolarlık bir piyasa değerine ulaşmıştı ve bir cirosunu açıkladı. Ciro'da %726 oranında Tesla kadar neredeyse bir artış var. Ve Apple'ın CEO'su Tim Cook dedi ki biz dedi bu Metaverse alanında dedi çok gelecek vaat ettiğini düşünüyoruz bu yaşananların dedi. Baktığınız zaman Metaverse konusu yeni dönemde çok hareketli olacak. Çünkü oyunlar çıkacak, yeni projeler çıkacak. Şimdi herkes danışman diye ona buna bakın, ona bakın, buna bakın. İşte NFT'ler muhabbeti var. NFT'ler bana göre bir süreliğine de olsa rafa kalktı ve çok yeni şeylere doğru gidiyoruz. Ben Web 3.0 Metaverse, Web 3.0, Web 3.0 Metaverse ve daha böyle Oculus kısmına merak sardım. Çünkü Metaverse'e baktığınızda orada size o geliştirecek olan sanal dünyada ve özellikle o Metaverse arenasını geliştirecek olanları ben Nasdaq'la teknoloji hisseleri arasında, yani Apple'a, Tesla'ya bilmem ne, evet yatırım yapalım falan ama genel olarak ben daha Metaverse'ü şekillendirecek olanlar. Bunun için lütfen Metaverse'de Meta platform olabilir, Unity Software olabilir. Software'leri bence okuyun, whitelist'leri okuyun. Gerçekten ben şimdi yavaş yavaş aklıma yatan yeni projelere açıklamaya başlayacağım. Onlarla ilgili ekibimle beraber güzel bir araştırma seviyesine geldik ve hani böyle konuşuyoruz falan ama Türkiye'de çok ciddi anlamda istihdam alanında Fed'in sıkıştırması, bu Şubat ayı çok önemli. 3 Şubat'ta gelecek enflasyon artı Fed'in açık bıraktığı faiz artı bilanço daraltması artı güvenli limanlara kayış artı kriptonun böyle şey olması ve o ufacık yüksek enflasyon yüksek faiz alanında büyümenin problem çıkartabileceğiyle ilgili konular daha gündeme gelecek. Neden büyüme önemli? Ülkeler için büyüme çok önemli. Çünkü bir arz enflasyonu, bir şişik enflasyonla baş ediliyor ve 2022 bana göre enflasyon senesi olacak. Enflasyon demek büyümenizden yiyecek anlamında. Yani bizim gibi gelişmekte olan ülkeler genelde büyümeyi çok önemserler. Çünkü yabancı yatırımcı der ki biz işte şu kadar büyüdük, bu kadar büyüdük ama enflasyonu heba ederler. Almanya 4. çeyrekte daraldı ve Avrupa'da da genel olarak Avrupa Merkez Bankası diyor ki ben faizlerimi arttırabileceğim falan bir alan göremiyorum çünkü hala çok sıkışığım diyor. Avrupa'daki ticaret problemleri, Avrupa'daki, İngiltere'deki, orada buradaki ticaret problemleri bizi etkiliyor. Çünkü biz ihracata güvenip önce kur açısından gitmiştik. Enerji fiyatları çok daha önemli hale geldi. Bugün baktığınızda 90 dolara giden bir enerji fiyatını görüyorsunuz. 90 dolara giden enerji fiyatı, Rusya-Ukrayna gerilimi, Azerbaycan, İran, Irak, oranın girmesi, TANAP bilmem ne carçurt derken bizi o enerji ayağı çok sert şekilde yakacak. Neden? Çünkü bizim hem enerjiye ihtiyacımız var hem de bir şekilde bizim bilançomuzun, bizim cari açığımızın bütün hepsi enflasyon, enerji ayağından geliyor. Ve 90 doların üzerine çıktığında 92 doları da aştığında 100 dolara çıkacak gibi geliyor. Biz 24'te çalışırken şöyleydik, konuklarla konuşurken ben 100 dolar olacağını düşünmüyorum diyen çok fazla insan vardı. Aksine ben 100 dolar olacağını düşünüyorum. Enerji fiyatları çok uzun süredir baskı altında. Havacılık, o, bu, şu, sanayi, her şey. Bir enerji sıkıntısı var. Çünkü OPEC ülkeleri, OPEC artı ülkeleri o kadar zorlandılar ki ve şimdi Rusya'nın 10 yıllık sadece tedarik kaynağı olduğuna dair Rusya'yı doğuda tekelleşme, sıkıştırma üzerine gidiliyor. Dünya genelinde pandemi bize gösterdi ki bu tekelleşme işi zor olacak. Ama siz nasıl böyle bir yayı sıkıştırırsınız ve o yayı sıkıştırdığınız zaman o ipini kopardığında patlayacak gibi olur. İşte aynısı gerçekleşiyor şu anda. O yüzden enerji fiyatlarına bir yay etkisi var. Rusya'da bir yay etkisi var. Rusya enerji egemenliğini, hegemonyasını doğuda kaybetmemek için her şeyi yapabilir. Amerika'ya saldırabilir, Biden'la problem yaşayabilir. O yüzden siz şimdi bu regülasyonların, kriptoların bir... Hatta şöyle söyleyeyim, Rusya Kripto madenciliğine sıcak bakmaya kadar gidebilir. Çünkü Putin bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle. O kadar yanar döner bir lider ki ve bugün baktığınız zaman emtialar, reel emtialar, dijital varlıklar, bunların hepsi o kadar etkili ki bakın şu anda market kötü diye bakın Tesla bir bilanço açıkladı. Ben de ne kadar çok bakın dedim ha. Bir Tesla bir bilanço açıkladı. %726 oranında artış gerçekleşmiş. Bugün çip krizi, bugün enerji krizi, bunların hepsi gerçekten çok dijitale yarayacak olan şeyler. Adam diyecek ki ben dijitalleşeyim ne uğraşıyorum diyecek. Ben Metaverse'de kullanımına ne uğraşıyorum diyecek. O nedenle bugün Apple'ın gündeminde bile giyilebilir teknolojiler, Nvidia mesela inanılmaz bir yazılım. Nvidia diye yazılıyor. Gerçekten güzel bir şirket. Mesela onun bir ortaklığı vardı. Giyilebilir, işte sağlık anlamında, Metaverse'de sağlık, orada burada falan. O kadar değişik yazılımlar ve o kadar yeni şeyler geliyor ki siz eğer ki kriptoyu bir para, bir al-sat aracı olarak görüyorsanız o kadar geridesiniz ki. Ama şöyle bir şey var. Arada bir benim de moralim şöyle bozuluyor. Çünkü insanlara anlatmaya çalışıyorum ama insanlar o kadar böyle aynı yönden bakıyorlar ki ben zengin olacak mıyım? Siz önce kendinize şunu, reel hayatta bıraktım kriptoyu, reel hayatta kazanıyor musunuz gerçekten? Reel hayatta tasarruf yapabiliyor musunuz? Çocuğunuzun, ananızın, babanızın evin parası harcadıkları, evinizin kirası, arabanızın MTV'si, cartı curtu çıktıktan sonra sizin elinize bir şey kalıyor mu? Siz o tasarrufunuzu nasıl hareketlendiriyorsunuz? Şu ana kadar yaptığınız tasarruflardan ne kadar fayda sağladınız? Bunların hepsi sizin nasıl bir yatırımcı olduğunuzu hareketlendirecek. Ve ben bundan sonrası cuma günleri birazcık daha böyle hani hisseler ne oldu ona bakalım. Birazcık daha böyle hisselere de bakalım. Yatırım araçlarına da bakalım. Çünkü gerçekten güzel bir süreç var. Bu arada pazar günü de Telegram'da paylaştım ama birazdan tekrar paylaşayım. Gayet uygun biletlerle bu Genç Finans Kulübü biletlerini satıyor ve benimle beraber çok değerli kripto ile ilgili sizi bilgilendirebilecek olan insanlara da ulaşabileceğiniz güzel bir zirve. Lütfen biletlerinizi alın. Kendinize yatırım yapın. 15 lira 20 liralık biletlerden bahsediyoruz. Alın, okuyun. Pazar günü evdeyiz nasılsa. Şöyle güzel hava soğuk. Öyle fink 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 gezilmez. Omikron vakaları her gün artıyor. Hani herkes çıkan çıkıyor. Omikron olmuşlar, Covid olmuşlar. Zaten yakmışlar beyinleri. Her gece geziyorlar. O yüzden hani orada kendinizi bir geliştirin. Kendinize yatırım yapın. Gerçekten bu önemli. Ben bunu söylüyorum. Girin borsalara. Bitli olur, Bybit olur. Ne istiyorsanız olsun. Hiç önemli değil. Bu arada Bybit'le ilgili, Oculus'la ilgili de benim referansımla girip 100 doların üzerinde işlem açtığınızda Oculus kazanma şansınız var. Ben aldım. 3 kazananla beraber de Metaverse'e gireceğim. Mana mı istiyorlar? Mana'da. Sandbox mı istiyorlar? Sandbox'ta. Beraber Metaverse'lerde bir buluşalım, bir event organize edelim. 14 Şubat geliyor mesela. Niye olması ki? 14 Şubat'ta Kriptoyu sevenler diye böyle bir parti yapalım. Hani her şey olabilir. Bitlo olabilir, Bybit olabilir, Binance olabilir, hiçbir şey fark etmez. Hazır düşerken, altcoin'lerin şeyi çekiliyor derken 100 liranıza 200 liranıza girin, birazcık kilometre kazanın. Ben her seferinde bunu söyleyeceğim. Çünkü gerçekten güzel bir evre. Siz piyasa hareketlendiğinde sistem size şunu söylüyor. Kaçırıyorsun, kaçırıyorsun. Şu anda bu kalem sezondayız. Kaçan bir şey yok. Kaçan giden yok. Kaybeden kaybetti, kazanan kazandı. Kalan sahalar bizimdir. Kilometre kazanın. Yapın yatırımlarınızı, 100 lira, 200 lira ne varsa deneyin, görün. Sevdiğiniz coinleri inceleyin. Bir hafta bir bakın arttı mı azaldı mı falan, bunların hepsini ve ben biraz daha böyle buraları geliştirmeye karar verdim. Zaten biliyorsunuz VIP Telegram kanalı bilmem ne falan attım. Ben onunla uğraşamam. Onunla uğraşamam. O yüzden dediğim gibi güzel bir süreçteyiz diyorum. Ve genel olarak bakalım neler oluyor neler bitiyor, hepsini konuşacağız diyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Şu anda gerçekten az bir ilgi var. Çünkü niye insanlar hani hareket istiyorlar, çılgınlık istiyorlar, 100 bin dolara bir günde çıksın diyorlar. Ben her zaman bunu söylüyorum. Gazete haberleriyle, manşetlerle ekonomi yatırımı yapılmaz arkadaşlar.